İşaretini veriyor Burak Pakkan. EMS Yapı Sivasspor mücadeleye başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. İkili mücadele, Burak Hoca faul diyor. Sivasspor kullanacak. Tedavisi devam ediyor. İşte bakın, az önceki ikili mücadelede Bartuğ'un sakatlandığı pozisyon, Bülent Hoca hemen yanındaydı. Zorunlu bir değişiklik olacak. Erdem Özgenç adaşına, kalecisine döndü. Erdem Can Polat sol kanadı havalandırıyor. Kısa kaldı Clinton N'Jie. Kaleye vurdu son anda Erdem. Korner. Özür diliyor arkadaşlarından Erdem Can Polat. Umut Nayır de orta alanda o pas trafiğine katıldı. Mitchell, Umut Nayır. Hala top kendisinde, bıraktığı yerden Mehmet Yam. Mehmet Yam'dan derinlemesine pas, Gökcan kurtuldu. Gökcan vuracak. Gökcan ve gol! Gökcan attı. Deplasmanda öne geçiyor Siltaş Yapı Pendikspor ve kenara geliyor Gökcan. Golün sevincini yaşamak için. Önüne muazzam aldı. Çok klas bir çalım da attı. Devamında kaleye de vurdu ve topu ağlara gönderdi Gökcan Kaya. İşte Pendikspor'un attığı gol. 1-0'lık üstünlüğünü koruyor Pendikspor. Ali Şaşal Vural orta yuvarlakta Wellington dokundu Badu Ndiaye. Aldı önüne Ndiaye. Ayakta kalmaya çalıştı, başardı. Aradan bir top Gökçan ceza sahası içinde, top yandan dışarı gidiyor. Hava topu mücadeleleri devam ediyor. Saktaş şimdi pas. Harisis topu taşıyor. Sivasspor atağa çıktı. Pas iyi noktaya doğru. Quincy Menig ceza sahası içinde sol çapraz vurdu ve gol! Beraberliği yakalıyor EMS Yapı Sivasspor. 26. dakika, 1-1 oldu maç. Harisis'ten derinlemesine müthiş pas. Sonrasında Quincy Menig sarktı. Sol çaprazla girdi ceza sahası içine. Sağ ayak içiyle uzak köşeye çok klas bıraktı. Topu ağlara gönderdi 1-1. Wellington bu kez Badu Ndiaye. Attı çalımı Ndiaye, İbrahim'e gidiyor. Badu Ndiaye çekti sağına, açı arayacak. Badu Ndiaye, top direkten dışarı gitti. Badu Ndiaye. Yeniden üstünlüğe Badu Ndiaye ile yaklaşıyor Pendikspor.
Hareketlilik başladı içeride. Saktaş ön direğe orta. Karşıladı Thiam. İbrahim Akdağ'dan pas. Menih ortayı yaptı. Menih içeriye kafa vuruşu ve gol! Sivasspor 2-1'lik üstünlüğü yakaladı. 59. dakikada geldi gol ev sahibi takımın. Takımın ilk golünü atan Menih'ten kavisli orta. O kalabalık savunma içinde kafa vuruşu ve 2-1. 1-0'dan geri dönüyor Sivasspor. 66. dakikaya girdik Sivas'ta. Son 25 dakikanın içindeyiz. 2-1 önde ev sahibi takım. Nuno Sequeira. Kavisli sert bir orta geldi içeri, topu ağlarda gol. Nefis bir gol geldi ama hayır diyor Burak Pakkan, eli havada. Gol geçerli değil, offside. Bayrak da havada değerli seyirciler. Tam 2-2 için sevinmeye başlamıştı Pendikspor. Pozisyon bu. Offside kararı çıktı. Gökcan. Top kaybı. Manay topu aldı. Manay kurtuldu rakibinden, karşı karşıya kalacak. Gole gidiyor Manay, karşı karşıya. Manay! Son haftaların golcüsü. Frikikten atıyor. Karşı karşıyayken atıyor. Atmaya devam ediyor. Sivasspor taraftarı onu destekledikçe o da golleriyle karşılık veriyor işte. Benden bir tane daha yok pankartını asmıştı Sivasspor taraftarı. Golleriyle karşılık vermeye devam ediyor Manay. 3-1. Harisis'ten kurtulmayı başardı Diaby. Sol kanada iyi bir pas attı, biraz hızlı. Yakaladı Nuno Sequeira. Orta pozisyonu Sequeira. Orta yaptı. Kafa vuruşu kale çizgisine paralel gitti Umut Nayır. Ardından dışarı çıktı top, out. Tekrar Uğur. Fode Koita. Çıktı o kalabalıktan Fode Koita. Pasını da aktarmayı başardı İbrahim. Tekrar Koita ceza sahası içi. Koita vurdu kaleci. Ve topu ağlara gitti. Çok büyük hata geldi. Fode Koita attı. 4-1 oldu. Kaleci Erdem Can Polat'tan çok büyük bir hata. Fark 3'e çıkıyor. Fode Koita. O da skor katkısı verdi oyuna girdikten sonra. Bir kaleci için yaşanabilecek en büyük talihsizliklerden birisini yaşadı Erdem Can Polat. İşte Sivasspor'un dördüncü golü. Ve son düdük geliyor maçın hakemi Burak Pakkan'dan. EMS Yapı Sivasspor 4, Siltaş Yapı Pendikspor 1 maçın sonucu.